Bu şehrin zaten mayasında var olan dayanışma ruhunu aldılar arkalarına. Gürül gürül Türkiye'ye örnek dayanışma ve yardımlaşma çalışmalarını yirmi ilçeye örnek olacak şekilde, yirmi ilçeyi de kapsayacak şekilde güzelce yapılandırdılar ve hayat verdiler. Şehre Vefa Meclisi'nin yol haritasına sunacağınız öneriler, projeler, katkılar için şimdiden çok teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum hepinize. Sağlıcakla kalın.
Yıllardır bu sahnede, bu kürsüde hep davet edenken bugün davet ediliyor olmak benim için ayrı bir gurur ve şeref. Bu görevi bize layık görenlere öncelikle şükranlarımı sunuyorum. iki bin yirmi bir Kasım ayında göreve geldiğimizde çalışma grubu olarak yine bu seçim salonda seçim yapmıştık. on yedi gönüllüyle başlamıştık. Bugün Allah'a şükürler olsun ki üç yüzün üzerinde gönüllüsüyle Balıkesir'de bir iyilik ve vefa hareketine imza atmış olmanın ekibimizle beraber gurur ve mutluluğunu yaşıyoruz.
Şehre Vefa Meclisi Balıkesir'e layık bir meclis olacağına gönülden inanıyorum.
Ben içinde bulunmaktan büyük onur ve gurur duyuyorum. E, vakti olan, gerçekten burada bir şeyler yapmak isteyen herkes gelebilir. Çünkü buranın kapısı herkese açık.
Evet, Şehre Vefa Meclisi Balıkesir ve Vefa birbirine çok güzel, çok uymuş iki e, kelime. Bu meclisle birlikte e, şehrimizin tüm değerlerini tekrar ortaya çıkartıp bugüne ve geleceğe bir miras bırakmak e, hepimizin görevi olmalı.
Beklemekten vaz mı geçtin, dön beni. Can yoruldu, söyle Allah aşkına.